Mesut Bey, günün ikinci hissesi Kardemir.
Evet, Kardemir'de de e, e, yanılmıyorsam Aralık ayın başındaydı. E, Türkiye Varlık Fonu'nun Kardemir A e, grubu paylarını e, e, almasıyla beraber e, sert bir hareketlenme görüldü grup şirketlerinde veya hisselerinde, biliyorsunuz A, B ve D olarak e, işlem görüyor. E, ve burada da yaklaşık on dokuz otuzlara kadar bir yükseliş sonrasında e, bir dalgalanma görülüyordu. Kabaca burada on yedi otuz on dokuz otuz bantında hareket ettiğini görüyoruz. yirmi iki günlük hareketli ortalama üstünde. Çok daha önemlisi on beş doksan kıramadığımız bir zirve bölgesi vardı. Burayı kırdıktan sonra özellikle güç kazanmıştı. Ve bu yükselişlerde de işlem hacminin desteklediğini görüyoruz. Aslında e, dün şirket e, yeni bir tarihi zirve test etti. on dokuz otuzların üstünde bir gün kapanış yaptı. Dün de e, yeni bir zirve on dokuz doksan iki ile yeni bir zirve test etti. Çok iyi bir teknik görünümü vardı ve yükselişlerde de son iki üç günden beri hacim artışı da görülüyordu ama dün piyasayla birlikte maalesef bir e, sert geri çekildi bütün şirketlerde olduğu gibi ve bugün de, de bu volatil piyasayla birlikte on yedi otuzdaki desteğini test ettikten sonra tekrardan tepki alımlarıyla karşılaştığını görüyoruz. Şimdi kısa vadeli olarak değerlendirdiğimiz zaman on yedi otuz on dokuz otuz ki aslında bunu yirmiye de çekebiliriz ama bir türlü hani bir sadece e, iki gün önceki bir e, sarkma olarak da e, boğa tuzağı olarak da değerlendirilebilir şu e, görünüme göre. O nedenle ben hala on dokuz otuzların önemli bir direnç olarak görüyorum. on yedi otuz on dokuz otuz bantında hem trade fırsatları sunuyor hem de kısa vadeli olarak bu bölgenin hangi yöne kırıldığını e, yatırımcıların takip etmesi gerekiyor. on yedi otuzların altında olası kapanışlarda burada yirmi iki günlük hareketli ortalamanın da kırıldığının teyidi anlamına gelir ki burada on beş doksana kadar bir geri çekilme, sert bir geri çekilme de e, beklenebilir. Bence on beş doksanlara olası geri çekilmelerde, çünkü piyasalardaki bu satış baskısı ve e, oynaklık nedeniyle görülebilecek seviyelerde on beş doksanlara olası geri çekilmelerde yeni bir pozisyon almak için uygun seviyelerde olabilir. Kısa vadeli, orta vadeli olarak. E, kısa vadeli olaraksa on yedi otuzların üstünde on dokuz otuz yirmi bantı ilk direnç olmakla beraber e, bu bölgenin üstünde kapanışlar görülmesi halinde alımların güç kazanması beklenebilir. E, genele baktığımız zaman bir sıkışma alanı, bant boyu kadar formasyon hedefi işte yirmi bir otuzlar ve uzun vadeli bir yükseliş trend kanalı vardı ve bu kanalda yaklaşık yirmi beşlerden geçiyor. O yüzden on dokuz yirmi bant üstünde bir tutunma görülürse Bu durumda yeni pozisyonlarda e, alınabilir. Yani piyasada bir alım iştahı artabilir e, şirkete ve e, dediğim gibi yirmi üç otuzlar ve so-, yirmi bir otuzlar ve sonrasında da yirmi beşlere kadar e, uzanan bir süreç görebiliriz. Son dönemde demir çelik sektörü şirketlerinde Ereğli ve Kardemir'de e, piyasadan pozitif ayrıştığını görüyoruz ve işlem hacimleri de e, artış gösteriyor. Yani şirketlerde bir ilgi var. Her ikisinin de bir özel nedenleri vardı bu e, zirveleri test etmesinde. Biraz önceki e, bahsetmiştik Kardemir için de zaten nedenini. E, dediğim gibi ben e, teknik anlamda ve temel anlamda evet bir miktar yavaşlama, yani resesyon kaygıları zaten şirketlerde veya demir çelik sektörü üstünde baskı yaratıyordu ama şunu da unutmamak lazım. Mesela bugün özelinde bu özellikle Çin'in Covid sıfır Covid politikasından ayrılmasıyla birlikte bir büyümeyle ilgili bir e, pozitif yönde bir hareketlenmeler de olabilir. Özellikle Çin'de iç piyasayla ilgili. Ve bugün de bunların <clears throat> bir iki günden beri de yansımasını görüyoruz. Cevher fiyatlarında, emtialarda ve cevher fiyatlarında artış vardı. E, o nedenle bence kısa ve orta vadeli olarak e, Kardemir D hissesini on beş doksan orta vadeli, on yedi otuzlarda kısa vadeli olarak destek belirleyip e, takip edilebilir. Yukarı yönlü hareketler takip edilebilir diye düşünüyorum.
Böylelikle günün hisse analizi yayınlarımızın da sonuna geldik. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.